Merhaba değerli dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Türk Edebiyatı'nın ilk kuramcısı olan ve edebiyatımızda acının şairi olarak da bilinen Recaizade Mahmut Ekrem'in hayatından, eserlerinden ve biyografisinden bahsedeceğim değerli dostlar. Gelin hep birlikte Recaizade Mahmut Ekrem kimdir inceleyelim. Recaizade Mahmut Ekrem 1847 yılında dünyaya gelmiş önemli bir Tanzimat dönemi edebiyatçısıdır. Türk şiirinde yeniliklerin öncüsü olarak kabul edilen Ekrem, bu öncülüğü yazdığı şiirlerde değil, şiir hakkındaki fikirleriyle genç şairlerin önünü açarak göstermiştir. Şiir, roman, tiyatro, eleştiri gibi birçok türde eserler vermesinin yanı sıra Türk Edebiyatı'nın ilk nazariyatçısı yani ilk kuramcısı olarak da tanınıyor. Recaizade, batılı kaynaklardan yararlanarak Türk şiirini teorize etmeye çalışmıştır. 1914'te yaşamını yitirdiğinde Meclis-i Ayan üyesiydi. Ölümü nedeniyle okullar tatil edilmiş ve büyük bir cenaze töreni düzenlenmiştir. Mezarı oğlu Necat'ın kabri yanında Küçük Su'da bulunmaktadır. Evet değerli arkadaşlar, şimdi geldik bir diğer konumuza, şiir anlayışı ve yenilikleri. Her güzel şey şiirdir. Ormanlarda kuşların hazin hazin ötüşü, derelerde suların latif latif çağlayışı, hatta dağlarda kavalların garip garip aksedişi şiir olduğu gibi. Recaizade, her mevzun ve mukaffa lakırdı şiir olmak lazım gelmez. Her şiir mevzun ve mukaffa bulunmak iktiza etmediği gibi diyerek mensur şiirinde önünü açanlardan biridir. Anlam kapalılığı ve şairane dil anlayışını savunarak Servet-i Fünun şairlerine de yol göstermiştir. Recaizade'nin şiir anlayışı güzellik ilkesine dayanıyor. Ona göre ormanda kuşların ötüşü, derelerdeki suların çağlaması gibi her güzel şey şiirdir. Ekrem'in şiirlerinde divan edebiyatının etkisi olduğu gibi Fransız romantizminin de büyük bir etkisi görülüyor. Recaizade, üç oğlunun özellikle de çok sevdiği Necat'ın ölümünden duyduğu acıyı Necat adlı şiirinde işlemiştir. Ve bu şiir çok karamsar duyguları bizlere anlatıyor. Ve bu şiir Recaizade'nin son aşamalarda olan ölen oğlu için kendisine elemli ve üzüntülü bir şekilde yazdığı acılı bir babanın feryadıdır diyebiliriz.
Ah Nicat, dağda, kırda rast getirsem bir dere. Gözyaşlarım akıtarak çağlarım. Yollardaki ufak ufak izlere senin sanıp bakar bakar ağlarım. Güneş güler, kuşlar uçar havada, uyanırlar nazlı nazlı çiçekler. Yalnız mısın o karanlık yuvada? Yok mu seni bir kayırır bir bekler? Can isterken hasret o dile yansın, varlık beni alil alil sürüyor. Bu kaygıya yürek nasıl dayansın? Bedenciğin topraklarda çürüyor. Bu ayrılık bana yaman geldi pek. Ruhum hasta, kırık kolum kanadım. Ya gel bana, ya oraya beni çek. Gözüm nuru, oğulcuğum, Nicat'ım. İlk kitabı Name-i Seher'de eski biçilmiş şiirlerini toplayan, ikinci kitabı Yadigar-ı Şebap'tan itibaren yenilik arayışları içine giren ve zemzemelerde bunu sürdüren Recaizade, esas itibariyle romantik Fransız şiirinin etkisi altındadır. Tefekkür ve Nicat Ekrem ise manzum mensur karışık eserleridir. Bu iki eserin temelinde Nicat'ın doğumundan duyulan sevinç, Nicat'ın karakteri ve ölümünden duyulan büyük elem ve üzüntü söz konusudur. Çocuklarının ölümü onu ölüm ve Tanrı fikriyle karşı karşıya getirmiştir. Fakat onun şiiri büyük metafizik ürperişleri ve lirizme açılmadan kalır. Onun için bir çiçek, kelebek ya da bir yakınının ölümü bile şiir için ilham kaynağı olabilir. Fransız şairler Lamartine ve Musset'ten esinlenen Ekrem, küçük duygulanmalar ve melankolik atmosferi yansıtmaya yönelmiştir. Servet-i Fünuncuların moda haline getirdikleri tablo altı şiirin ilk örneklerini bize Recaizade Mahmut Ekrem vermiştir. Evet, şimdi geldik bir diğer konumuza, romanlarına. Evet değerli arkadaşlar, Recaizade'nin en önemli eseri Türk Edebiyatı'nın ilk realist romanı olarak kabul edilen Arabe Sevdası'dır. Kendisi tek bir tane roman yazmıştır. O da Türk Edebiyatı'nda realizmin ilk örneklerinden sayılan Arabe Sevdası'dır arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nın eleştirmenlerinden olan Bernard Moron'a göre ve diğer bazı araştırmacılara göre bu eser bilinç akışı tekniğinin kullanıldığı ilk eserdir. Bu teknikte kahraman iç konuşmadan farklı olarak kesik cümlelerle mantıksal bir bağ olmadan düzensiz bir şekilde içinde bulunduğu durumu ifade etmeye çalışıyor bizlere.
Roman, Bihruz'un iç dünyasını farklı tekniklerle okura sunmaktadır. Kimi zaman anlatıcı araya girip karakterin iç çözümlemesini yapar, kimi zaman ise bilinç akışı ve iç monolog gibi modern anlatım tekniklerine başvurulur. Bu teknikler Bihruz'un hayal dünyası ve gerçeklik arasındaki çatışmalarını derinlemesine incelememize olanak tanır. Bihruz Bey, Türk romanının ilk dandisi kabul edilir. Dandi kavramı 19. yüzyılda Paris'te ortaya çıkan, yani zengin, başıboş, zerafet düşkünü ya da budala gibi anlamlara gelmektedir. Fakat Recaizade, Bihruz'un yalnızca giyimi kuşamı, Fransızca paralayarak konuşması gibi züppe tipinin ortak özelliklerini değil, onun kendine özgü kafa yapısını, zihniyetini, iç yaşantısını bizlere sunar. Buradaki iç dünyayı kah anlatıcı olarak araya girip iç çözümleme yöntemiyle okura anlatır, kah aradan çekilerek Bihruz'un kafasının içini okurun doğrudan doğruya gözlemlemesi için iç konuşmadan bilinç akımına doğru aşamalaşan yollara başvurur diyebiliriz. Evet, şimdi geldik bir diğer önemli yapıtlarından olan tiyatrolarına, yani oyunlarına. Recaizade tiyatro alanında da önemli eserler vermiştir. İlk oyunu olan Afife Angelik, Tanzimat Fermanı'nın bazı maddelerine göndermeler yaparak dikkat çeker. Afife Angelik Recaizade'nin ilk oyunudur. Eserin kaynağı Barabant efsanesine dayanıyor. Bu oyunu önemli kılan nokta Tanzimat Fermanı'nın bazı maddelerine oyunda gönderme yapılmasıdır. Can güvenliği, kanun üstünlüğü, yargılamadan cezalandırma, bunun gibi konular dikkat çekmektedir. Atala yahut Amerikan Vahşileri, Ekrem'in yabancı bir yazardan çevirmiş olduğu romanın sahneye uyarlanmış halidir. Ekrem bu romanda epey değişiklik yapmıştır. Kabileler, yerliler, misyonerler gibi o dönem için yadırgatıcı bazı kavramlar içermektedir. Vuslat, Recaizade'nin zavallı çocuk etkisiyle yazdığı bir oyundur. Gençlerin sevdikleriyle evlendirilmelerinin onların ferdi hürriyetlerinin ilk aşaması olduğunu bizlere iddia eder. Evet, geldik bir sonraki bölümümüze, tartışmalarına. Biliyorsunuz Recaizade Mahmut Ekrem, Muallim Naci ile zemzeme ve demdeme tartışmasına girmiştir arkadaşlar. Burada Recaizade'nin Zemzeme 3'ün önsesinde yazdığı Avrupa'yı serbest şiir fikirlerine karşı Muallim Naci'nin Tasviri Efkar'da verdiği cevaplarla ortaya çıkan tartışmadır. İleride Servet-i Fünun'un yolunu açacak, kutuplaşmalara neden olacak bir kalem müsabakasıdır diyebiliriz. Ekrem'in zemzemelerine yani ezgili, nameli sesine karşı demdeme yani hiddetli azarlama ile cevap veren Muallim Naci karşı eleştirilerinde dozu kaçırınca kayınpederi Ahmet Mithat tarafından Tercüman-ı Hakikat gazetesinden kovulur. Aslında kendisi de yeni tarzda şiirler yazan ve bir sentezci olan Muallim Naci'yi hararetlendiren çevresindeki genç şairler olmuştur. Muallim Naci eleştirilerini Saadet gazetesinde sürdürür. Fakat devlet memuru olan Recaizade'nin ricası üzerine hükümet bu tartışmaya son verir. Eski edebiyatı savunan Muallim Naci ve çevresiyle girdiği edebiyat tartışmalarıyla Edebiyat-ı Cedide akımının doğmasına zemin hazırlamıştır. Başta Tevfik Fikret olmak üzere döneminin genç şair ve edebiyatçılarını çevresine toplamıştır. Tanzimat ve Batı düşüncesinin yeni kuşağa benimsetilmesinde önemli rol oynamıştır. Şimdi hikayelerine yani öykü dünyasına bakalım. Muhsin Bey, Şemsa, Saime adlı öyküleri önemlidir. Muhsin Bey de sevgilisi hasta olup öldükten sonra neredeyse kendini zorla verem etmek isteyen bir şairin hikayesi anlatılır. Şemsa'da kimsesiz 4 yaşında bir çocuğun yazarın evine gelişi, yazarın çocuğa Şemsa ismini vermesi ve çocuğun ilerleyen günlerde ateşli hastalığa yakalanarak ölmesi anlatılır. Gerçek bir olaya dayandığı için bir hikayeden çok bir hatıra özelliği gösterir diyebiliriz Şemsa ile ilgili. Saime tefrika edilirken yarım kalmış olan bir öyküdür. Evet, sonuç olarak Recaizade'nin hayatına baktığımızda Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı'nda büyük bir yenilikçi olarak kabul edilmiştir. Şiirde ve romanda getirdiği yenilikler Servet-i Fünun şairlerine ve modern Türk Edebiyatı'na öncülük etmiştir. Eserlerinde insan ruhunun derinliklerine inmiş, duygu yüklü şiirler ve hikayelerle edebi hayatımıza damga vurmuştur. Evet değerli arkadaşlar, böylece Recaizade Mahmut Ekrem'in biyografisine, eserlerine ve kişiliğine bakmış olduk. Bu tür videoların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.